Hello. Herkese. Arkadaşlar, iyi misiniz? Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bugün günlerden ne biliyor musunuz? Evet, bugün günlerden Asi bacınızın doğum günü. Bugün günlerden benim doğduğum gün. Ee, Salı akşamı doğum günüm. Bugün de salı ve senden daha güzel var. Çok şanslıyım. <laughs> Ama yine de doğum günüm, çok heyecanlıyım. Geçen sene üçe dörde kadar uyuyamamıştım heyecandan. Bu gece mışıl mışıl uyudum vallahi. E artık bir iki doğduğunuzu alırım, değil mi?
İyi ki doğdun Asi, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar Asi.
Evet. Sesine sağlık. Evet, o zaman çok uzattık. Hemen videoya geçelim. Bir dakika. Ee, eğer videoyu beğenirseniz videoya like atmayı ve gelecek çizimleri kaçırmak istemiyorsanız ki eğer kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Ve kapak resmi için hala üzerinde uğraşıyorum. Merak etmeyin ve e, benim okulum bitti, artık çizimlere daha çok önem vereceğim ama beyaz kağıdım bitti. O yüzden işte resim defteri ve beyaz kağıt alacağım. Resim defteri şey için işte e, hayvan çizimleri için ama çok profesyonel olan olacak. Üstünde çalışacağım işte olduğu kadar.